500 lira yolladım. İnşallah aldınız.
Hoş geldiniz beyim.
Hoş bulduk abla. Hediyeleri dağıtıverelim, şunları alıver.
İtişmeden, tamam mı? Sıraya girin.
Lan sıraya.
El öpme de unutulmasın.
Estağfurullah.
Sağ ol abiciğim, sağ ol.
Buyurun. Estağfurullah, estağfurullah.
Geç bakalım.
Deyus, bir de el öptürecek, iyi mi?
Şunları Halil Usta'ya götür.
Buyur usta.
Öpme lan şu zibidinin elini!
Geç geç, arkaya geç. Benim yerimdi. Benim yerim ya, herife bak!
Geç
Kardeşimi itelemesene! Vey, adama bak! Ana!
Güle güle giyin. Bitmiş apartmanın önünde çekelim Haluk Bey. Çocuklar biraz yardım etsinler.
Peki beyim. Öteki inşaata, reklamcılara yardım edilecek. Hadi durmayın.
Tamam.
Hani paydostu bugün çatının çatılması şerefine?
Ulan sabahtan beri yattınız yetmedi mi?
Kim yatmış?
Bana bak, fazla konuşma. Hadi yürüyün!
Böyle sövüp saymayla olacak olaydı.
Nasıl olacak diye?
Bileydim.
Merhaba. Esen Hanım, Erhan.
Erhan.
Çok memnun oldum.
Selçuk, piyasanın en tutulan fotomodellerinden. Millet Bankası reklam müdürü. Buyursanız hanımefendi.
Talihli modimizde tanışıyoruz zaten.
Ha iyi, ben de birini arıyordum sormak için. Söylesenize, biz ne diye sürükleniyoruz bu tozun toprağın içine?
Kazandığınız ikramiye apartmanını görmek istemez misiniz hanımefendi? Belki bu arada birkaç fotoğraf lütfen.
Daha neler?
Neden olmasın? Bakarsınız bir filmcinin, reklamcının gözüne ilişivermişsiniz de.
Siz ne diye ikide bir de söze karışıyorsunuz küçük hanım?
Şaka, şaka hanımefendi.
İkramiye apartmanı diyerek getirmiştiniz. Zaten badanası bile vurulmamış bir inşaat. Hani benim anahtarım, hani? Sen de bir şey söylesene ayol!
Beylere güçlük çıkarmayalım da.
Film milim çevirecek halim yok benim bu yaştan sonra.
Artist ulan bunlar, namussuzum.
Tövbe de la!
Al al al, bakmayın, yardım edin.
Oysa son derece fotojenik bir yüzünüz var hanımefendi. Öyle değil mi Esen'cim?
Ya, hafif bir makyajla afet, afet!
Beyefendinin size ilk günkü gibi aşkla bağlı olmasına şaşmamak gerek.
<laughs> İlahi!
Haluk, biz hazırız.
Abi ceryanlar kesik.
Boş ver, idare ederiz.
Hemen bir deneme yapalım. Siz geçin şöyle. Evet, hazırız. Hadi çocuklar. Yeni evlisiniz ya da nişanlısınız. Evleneceksiniz ama kira derdi kara kara düşündürüyor sizi. Ve Millet Bankası ikramiye apartmanının önünden geçerken pat!
Evet, getirin, getirin o koltuğu böyle. Koy oraya. Sen git bir çuval odun getir. Şu tablo duvara. Evet, oraya. Evet. Şunu biraz çekelim, onu da yanına asıver. Düzeltelim. Nerede o odun getirecek salak?
Burada.
Aşağı değil, yukarı!
Peki.
Ocağın önüne boşaltsana.
Ay şekerim baksanıza!
Atın şu ayıyı dışarıya! Çabuk bir teneke daha bul, şuradaki banyoyu suyla doldur. Ne bekliyorsun? Koş! Duydun mu, karıyı banyoya sokacaklar, anam avradım olsun. Hadi. Hadi soyun bakalım.
Mayosuz gireceğimi sanma, yanılırsın.
Ne o? Haluk'tan mı çekiniyorsun yoksa?
Aa, umurumda bile değil, istemiyorum o kadar.
Çıkın dışarı!
Donuyorum, çabuk olun!
Mutlusun, gülümse. Heh, çıkar bacağını. Güzel, okşa şimdi. Hmm. Evet. Evet, güzel. Kleopatra bile kıskanırdı sizi, banyonuzda görseydi. Millet Bankası ikramiye apartmanı.
Kimin eli o? Sizin bankaya para yatırsam bana da kat çıkar mı acaba?
Telefonunuzu bekleyeceğim. <clears throat> Neyse, geçmiş olsun.
Mösyö Albert'e beğendirmeden hiçbir şey geçmiş sayılmaz. Hadi.
Ciao.
Abi bizim de bir fotoğrafımızı çektirsene. Hatıra ha.
Selim, şunların bir pozunu çekiver.
Nereden çıktı şimdi?
Uzatma canım.
Sağ ol abicim.
Hadi.
Arkadaşlar toparlanın, fotoğraf çektiriyoruz.
Vallahi mı lan?
Çekseler bile sana vermezler.
Hadi ne oyalanıyorsunuz? Sıralanın hele şöyle, hadi.
Genç çiftin tanıtılmasından sonra reklam kampanyası, ikramiye çekilişi talihlilerinin ilkiyle sürüyor. Birinci ilanın başlığı: Millet Bankası çekilişinin ilk talihlisi. Ama sonuncusu değil.
Geç. Başka?
Şükriye Hanım diyor ki, talihliyim çünkü...
Geç!
Talihliler, çünkü tasarruflarını Millet Bankası'nda...
Talihten başka bir şey bilmez misin sen kuzum?
Ama Monsieur Albert!
Geç efendim, geç!
Elimizden gelen bu, ne yapalım?
Elimizden gelmeyeni de yapmalıyız genç arkadaşım. Tutturmuşsunuz bir talih. Banka mı bu barut kahvesi mi efendim? Talih her bankada aynı faizde. Demek ki biz yeni bir şeyler söylemeliyiz. Sloganınız ne? Millet Bankası, milletin bankası. O boyalı karıyla öteki jön premier bozuntusu millet terörü!
Ama gerçek bir talihliyi de kullandık.
O cadalozun sabah kahvaltısında suratını gören Millet Bankası'nda hesabı varsa kapatır be kuzum! Bu da nesi?
Hay Allah, affedersiniz, yanlışlıkla.
Dur, geri al!
Affedersiniz, ameleler ısrar edince çekmek zorunda kaldık.
Evreka! Buldum, buldum!
Devran gazetesinden Rebi Bey telefonda Mösyö Albert, sizinle mutlaka görüşmek...
Yokum!
Hemen her gün arıyor.
Kim arıyor?
Rebi Bey.
Canı cehenneme! Kendini ne sanıyor kuzum? Satışı 10.000'i bulmayan gazeteye milyonluk reklam veremeyiz ya! Bana şu fotoğraftan büyük boy bastır. Bir de şu herifin bulunduğu bölümü, tamam mı? Blow up! İşte halk bu herif be!
Kaçıncı kez yok dedirtiyor it oğlu it. Ulan ben de bu çıfıtın çanına ot tıkamazsam.
Efendim.
Evet. Bir diyeceğiniz yok mu kardeşim? Satış düşmüş 8.000'e, reklam mafiş. Batıyoruz be!
Doğru efendim.
Gel! Ne var?
Ah, birinci sayfanın mizampajını getiriyordum, masanın üstünde unutmuşum, affedersiniz.
Vekilin hatıralarını yayına soksak efendim.
Yahu kim takar rahmetli sağlık vekilinin bilmem nesini? Bize lokomotif bir yazı dizisi gerek. Anlaşıldı mı? Yoksa iş baş yazıda benim ona buna saldırmama kaldıysa... Öyle değil mi kız?
Evet Rebi Bey, yazılarınız da son günlerde biraz...
<laughs> Senin en çok neyini severim biliyor musun? Açık sözlülüğünü, hırsını, yükselme azmini. O meşhur unutkanlığını da tabii.
Yahu hiç değilse şu reklamları kımıldatacak kadar olsun yani, orijinal, hergelece bir yazı dizisi bulsak. Eh ulan, ben de o çıfıtın dalına binmezsem.
Gözünü seveyim. Şu karıyı nasıl gördün bir daha anlatsana.
Uzattım be!
Herif memesini tuttu. Karı cilvelendi.
Bir şey yok mu üstünde?
Tumanı var. Memeler meydanda.
Vay be!
Havluyu sırtına aldı, bana doğru döndü.
Ulan fıtık ettin hepimizi be!
Anlatıyoruz işte. Anlatmam ha! Karıyı ben gördüm.
Anlat sen, anlat, anlat.
Bana doğru döndü, herife göstermiyor. Tumanı çıkardı.
Şundaki şansa bak be! Sonra ha?
He, ne oldu anlatsana?
Ha?
Ya susun da bir iyice dinleyelim. Evet, sonra? Ya anlatsana, sonra ne oldu?
Hadi gözünü seveyim.
Bilmem. Nasıldı?
Oğlum görmedin mi?
Gördüm.
Nasıldı?
Güzeldi.
İşte halk bu! Bir bomba!
Kim bu hödük?
Halk! Elektrikleri yanmaz, suları akmaz, çocukları okuyamaz, iş bulamaz, karnını doyuramaz. Bir kazanma umutları da mı olmasın? Bombayı bu umutsuzluk noktasında patlatıyoruz işte. Güz kampanyamızın anahtarı halk. Millet Bankası, Halkın Bankası, Halkçı Banka, halktan kişileri kazandıran banka. Ayak takımının kısacası. Bomba! Ve işte Halkçı Banka'nın halktan ilk talihlisi. Toprak işleyenin, su kullananınmış.